Evet, selam Merve.
Merhaba Doğukan.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi, güzel bir pazar günü İstanbul için güneşli ama biz biraz moral bozucu yine bu haliyle.
Evet. Evet.
Bugün üçüncü konuşmamız, başta sen gelmeden önce konuştum. Bu üçüncü konuşmamızda biraz görsel dünyamızı, biraz logomuzu konuşacağız. Bunun da yaratıcısı sensin.
<laughs>
Ve hani aslında bir kolektif bir iş ama hani genel benim belki bahsedersin nasıl bir süreç olduğunda.
Aynen öyle.
İkinci sayımızın hazırlıkları tam gaz devam ederken bir yandan da böyle bir vakit ayırdığın için hep beraber teşekkür ediyoruz sana.
Ne demek? Hep birlikte yaptık aslında dediğin gibi.
Evet. Şimdi başlayalım.
<laughs>
Ben dergiyi, Sekme dergiyi kime söylesem bir girip bakar mısın? Çok güzel dergimiz var diye. Herkesin ilk söylediği şey, ya bu ne güzel bir tasarım, ne güzel bir görsel dünya, ne güzel renkler diyor. İlk içeriklerden önce insanları cezbeden şey o görüntünün albenisi oluyor. Bunu nasıl oluşturdun? Sen nerelerden belki ilham aldın? Bahsetmek ister misin onlardan?
Bu tepkiler çok mutlu ediyor beni. Önce onu söyleyeyim. <laughs> İstediğimiz şey tam olarak buydu, hayal ettiğimiz. İnsanların ilgisi ilk başta görsel olarak ilgisini çekelim. Ardından ilerledikleri zaman, içerikleri okudukları zaman daha da böyle delirsinler güzel içerikleri okuyunca. Aslında Fugamundi çatısı altında olduğumuz için canım Fugamundi, onun çok güzel mavi ve sarı renklerini temel renklerimiz olarak aldık ki görsel dünyada o bağı koparmayalım, birlikteliği.
Hı hı. Belki parantez açayım burada. Fugamundi esasında dünyadan kaçış demek. Ve biz hani Fugamundi'nin ismiyle bağlantılı bir görsel dünya ve renk tasarlarken biraz uzay mavisi ve dünyanın kara sarısı gibi bir şey düşündük. Kara sularının sarısı yani. Aslında biraz uzayı çağrıştırdığı için o lacivert ve dünyayı çağrıştırdığı için, toprağı çağrıştırdığı için daha çok sarıyı tercih etmiştik.
Evet. Çok çok güzel iki renk var zaten elimizde Fugamundi'den gelen. Sesimle ilgili bir sıkıntı var mı acaba? Araya girip onu bir sorayım.
Gayet iyi gibi görünüyor şu an.
Tamam, süper.
Bu iki güzel rengin yanına birazcık dengeleyecek ve çeşitli kullanımlarımızda rahat o dengeyi kurabilmemizi sağlayacak renkler ekledik. Bir de ondan sonra Barış Mutlu'nun bizim için yaptığı bir şeylerden de bir güzel kiremit rengi çaldım ben. Onu da alt sekmenin rengi haline getirdik ki onu biraz ayrıştıralım diğer tema içeriklerinden.
Hı hı.
Renklerimiz böyle. Renk konusu.
Tasarım noktasında yani sitenin tasarımı da çok beğeniliyor. Orada acaba nerelerden ilham aldın sen?
Çok pardon, duyamadım seni. Bir daha sorar mısın?
Sitenin tasarımı da çok beğeni alıyor ya.
Hı.
Bu tasarımıyla ilgili nerelerden ilham aldın esasında?
Şöyle oldu. Aslında sen bize göstermiştin değil mi?
Hı hı.
İlham aldığımız güzel New York Times'ın yanlış hatırlamıyorsam pandemiyle ilgili ayrıca açtığı bir pandemiyle ilgili içeriklerin olduğu aşağı doğru akan şahane bir site.
Hı hı. Çıkarmış.
Hı?
İnteraktif bir sayı çıkarmıştı. Ve o interaktif sayının tasarımını ben çok beğenmiştim.
Hı hı.
Bizim dergimize de uygun olabilir gibi düşünmüştüm esasında.
Evet. Hepimiz aşık olduk zaten onu görünce ve buna çok benzemesi lazım mutlaka, buradan ilham almalıyız diye. Onun üzerinden ilerledik ama tabii başka bir şeye evrildi üstünde çalıştıkça. Bizim içeriklerimizin farklılığı, bizim araya giren videolar, ses kayıtları vesaire, o multimedya durumu, renklerimizi de katınca vesaire başka bir yere gitti tabii ama o aşağı doğru akan ve aslında dergi sayfası karıştırırken o ara vermeden sürekli içerikleri ard arda görebilme hissi çok güzel sitede bence. Yani saatlerinizi harcayabilirsiniz aslında oraya. Bir kere adım attıktan sonra siteye çok güzel akışkan bir yapısı var.
Hı hı. Renkleri ve fontları seçerken hani biraz süreci de anlatmanı isteyeceğim senden. Yani hani sen tek başına karar vermedin bildiğim kadarıyla.
Tabii ki. <laughs>
Nasıl gelişti o süreç?
Özellikle logo konusunda ben de yıllardır, 4-5 yıldır tasarım yapmamıştım o noktada neredeyse. Dolayısıyla elimin korkak olduğu bir noktada çalışmaya başladık. İlk çıkan logolar oldukça statik ve şimdiki muhteşem demiyorum ama çok daha sıkıcı ve sevimsiz şeyler çıkmıştı ortaya. Ama ekip o kadar güzel yorumlar yaptı ki, o kadar güzel yönlendirdi ki beni. Daha hareketli düşünmemi sağladı herkes. Hatta şeylerden bahsettik. Minik animasyonlar olsa, şöyle hareket etse, böyle hareket etse derken önce hareketli halini düşünüp logonun, ondan sonra onu durağan bir hale getirince de daha dinamik bir logomuz oldu aslında.
Ya herkes çok da beğeniyor logoyu. Yani genel itibariyle benim konuştuğum herkes. Eline sağlık tabii bu noktada.
Hepimizin.
Logo böyle şeylerde çok önemlidir ya.
Evet.
Logo ortaya çıkınca bir kere hani kimlik tabii ki ve hani senin aslında her şeyini anlatan tek bir görsel
Tabii.
malzeme, materyal logo. Ve hani bizim için de logo ortaya çıkınca sanki dergi ete kemiğe bürünüyormuş gibi bir his oluyor. Ben o akşamı hatırlıyorum senin bütün logoları gösterdiğin akşamı.
<laughs>
Sanki ondan önce dergiyle ilgili konuştuğumuz şeyler çok soyutmuş da hani o logo ortaya çıkınca ilk kez orada somutlanmış. Evet ya biz bir dergi çıkarıyoruz ve logosu da bu dediğimiz bir şeye
Dönüş.
evrilmiş gibi.
Evet. O logoyu gördükten sonra evet ya dergi hazır, tamam bitti. Böyle bir bütün insanın zihninde o görselle birlikte bütünlüğünü de görebiliyorsun neredeyse.
Hı hı.
Dolayısıyla evet, aşırı heyecanlıydı.
Sana nasıl tepkiler geldi peki logoyla ilgili?
Çok güzel tepkiler geldi. Ben de aynı şekilde.
Hı hı. İnsanlar çok beğenmiş logoyu genel itibariyle.
Evet. Mutlu edici.
Ve eline sağlık. Peki şeyi de soracağım. Hani işte sen sadece derginin logosu ve web sitesi tasarımı değil aslında biraz görsel dünyasını da belirleyen kendi estetik filtrelerinden geçiren birisi. O noktada nasıl bir görsel dünya kurmaya çalıştın? Ne geçti kafanda sekmeyle ilgili? Kapak ya da diğer görseller için
Hı hı.
ya da işte sosyal medya paylaşımlarımız da senin elinden çıkıyor. Onlar da aynı şekilde.
Kapakta çok fazla alternatifimiz vardı ilk sayı için aslında. Çok daha somut görsellerden soyut bir yere evrildi konu sonunda. Bütün sayıyı niye soyut bir yere evrildi? Bütün sayının nüanslı o içeriklerini kapsayabilecek şey o kadar somut bir görsel olamadı zihnimizde. O yüzden soyut bir yere doğru gittik ilk kapakta. Sosyal medyada da açıkçası Derginin görsel dünyasından kopmadan, renklerinden kopmadan ilgi çekici, kolay okunacak, kolay takip edilecek, olabildiğince minimal bir görsel dünya yaratmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Bu noktada şeyi söylemek belki önemli. Hem Fugamundi'de hem Sekme dergide bütün işler gönüllülükle yürüyor. Yani sen bu, çok fazla aslında başka işlerin de var.
Hı hı.
Profesyonel olarak hepimizin başka işleri de var.
Evet.
Hani buna çok mesai ayırıyorsun sen de biliyorum. Aramızda en çok yorulanlardan birisin. Ve en çok darlananlardan birisin.
Hepimizin eşit.
<laughs> Bu görsel şöyle mi olsa böyle mi olsa diye çok fazla bir şekilde tırnak içinde darlıyoruz seni hep beraber.
Asla.
Ama hani o yüzden verdiğin emek bana çok değerli geliyor ve çok teşekkür ediyoruz genel itibariyle. Hem bunu gönüllü olarak verdiğin için hem de gönüllü olmasına rağmen hiçbir amatörlük barındırmaması ve profesyonelce bu işe yaklaşman bizi çok memnun ediyor.
Ya.
Son olarak şeyi söyleyeyim. Merve, aslında sen bir de dergimize içerik üretiyorsun. Tek başına görsel dünyamızla ilgilenmiyorsun, içerik de üretiyorsun. Bu sayıda da bir şey görecek miyiz senden?
Bu sayıya yetiştirmeye çalışıyorum. Umarım bu sayıyı da olur. Olmadı, üçüncü sayıya hazırlamaya çalışacağım. Ama inanılmaz keyifli içerik hazırlamak sekmeye.
Hı hı.
Zaten parçasıyım, zaten çok sahipleniyorum. O içerik hazırlarken biraz daha dışarıdan bakarak o taraftan iş yapmak da çok çok keyifli.
Bir şey oldu mu zihninde ya? Evet, hani ben yapıyorum mesela kendi içeriğini kendin yüklüyorsun <laughs> siteye ve o hani
Çok garip, çok. <laughs>
kendi kendine revize verdiğin de oluyor mu peki?
Her zaman. <laughs> Çok kişilikliliğim ortaya çıkıyor orada.
<laughs>
Olmuş mu? Ay, ne yapalım, böyle gitsin mi? Evet.
Süper. Söylemek istediğim başka bir şey var mı Merve?
Çok güzel sözlerin için teşekkür ediyorum.
Hı
Gönüllü bu ekibin parçası olmak. Ekibi çok seviyorum zaten. Sizi çok seviyorum.
hı.
Onun dışında yaptığımız şeyi çok seviyorum. Konseptimizi çok seviyorum. Her şeyine %120 severek yaptığım aşırı keyifli ve işbirliğinde hepimizin dirsek dirseğe birbirine yardımcı olduğu muhteşem bir akışı var derginin işleyişinin. O yüzden çok mutluyum. Teşekkür ederim.
Hepimiz çok keyifle katkı sunuyoruz. Hepimiz çok heyecan ve keyifle sürecin içindeyiz. İkinci sayımız da bu arada çok yakında çıkacak.
Evet.
Sürpriz olsun. Hiçbir şey tüyo vermeyeyim şimdi. Yeni bir editörle, yeni bir temayla çıkacak. Yine çok heyecan verici bir sayı bizi bekliyor.
Evet.
Bakalım.
Bakalım. Çalışalım. <laughs>
<laughs> Görüşürüz o zaman Merve.
Görüşürüz. Teşekkür ederim Doğukan.
Bay bay.
Bay bay.